Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere KFC'nin meşhur coleslaw salatasını yapacağız. Şimdi lahanalarımızı ince ince kıyıyoruz. Lahana miktarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından 2 adet havucumuzu rendeliyoruz. Yoğurtlu sosumuzu hazırlamak için derin bir kabımıza alıyoruz. Ardından yaklaşık 4 yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurt süzme yoğurt kullanırsanız daha iyi olur ama süzme yoğurdunuz yoksa yoğurdunuzun katı tarafından kullanın. Ardından 4 yemek kaşığı mayonez, tuz, şeker, sirke ve yağımızı ekliyoruz. Daha sonra malzemelerimizi karıştırıyoruz. Havucumuzu ve lahanamızı ekliyoruz. Yoğurtlu sosumuzun lahana ve havucumuzun her yerine gelecek şekilde karıştırıyoruz. Salatamı uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Çok güzel bir salata oldu. Dilerseniz üzerine cevizli, biberli bir sos yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Paylaşımlarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ayrıca paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi ve denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın.